Sporyayın T V'ye hoş geldiniz. Bugün üç Eylül iki bin on iki Pazartesi, günün gazete manşetleriyle karşınızdayız. Fotomaç'ın haberiyle başlıyoruz. Fotomaç'ın başlığı e, ah ulan Rıza demiş Fenerbahçe maçıyla ilgili. Fenerbahçe Rıza Çalımbay yönetimindeki Sivasspor ile sıfır sıfır berabere kaldı ve şampiyonluk yolunda iki puan bıraktı. Sarı lacivertliler ilk yarıda adeta tek kale oynadılar. İkinci devrede ise Yiğidolar çok etkili oldular. Aykut Kocaman Sivas'ta Alex'i ilk on birde sahaya sürdü. Moralsiz Alex çok fazla etkili olamadı. Evet, bir diğer haber Binbaşı demiş. Galatasaray üç, Bursaspor iki. Evet, ayrıntılar şöyle. Galatasaray T T Arena'daki nefesleri kesen maçta Bursaspor'u üç iki yenerek ligdeki e, bininci galibiyetini aldı ve liderlik koltuğuna oturdu. dokuzda Selçuk'un şutunda top direkten out'a çıktı. yirmi dörtte Umut Bulut Cimbom'u öne geçirdi. elli birde Musa Çağıran skoru eşitledi. Evet, bir diğer maç Hüsran, e, Gaziantep bir, Trabzonspor sıfır. Avrupa'ya erken havlu atan Trabzonspor bir şok da Süper Lig'de yaşadı. Bordo Maviler Kamil Ocak'ta Gaziantepspor'u bir sıfır yenilerek zirve yarışında yara aldılar. Ev sahibi ekibi üç puanı getiren golü elli ikide penaltıdan İbricic attı. Maçın altmış altıncı dakikasında İbricic ikinci sıradan kırmızı kart gördü. Trabzonspor son yirmi dakika tek kale oynadı ama yine golü bulamadı. Evet, bir diğer haberimiz Fatih Terim gol yemi alışkanlık haline getiren savunmaya çattı. Başımıza iş açar. Bu kadar kolay gol yenmesi beni kızdırdı. üç birden sonra rahatladığımızı düşündük ama futbol buna izin vermiyor. Eksiklerimiz var ve bu eksiklerimizi kapatarak ideal duruma e, geleceğiz dedi. Evet. Çok yazık. Galatasaray karşısında iyi mücadele ettik. Bazen doğru şeyleri yapmak, kazanmak ya da puan almak için yetmiyor. Oyuncularımı kutluyorum dedi Ertuğrul Sağlam. Bursaspor'un hocası Ertuğrul Sağlam Galatasaray maçından puansız ayrıldığımız için üzgünüm dedi. Futbolda başarıyı etkileyen faktörler olduğunu anlatan Sağlam, bizim açımızdan yazık oldu diyeceğimiz bir maç. Futbolda başarıyı etkileyen faktörler var. Hata yapmayacaksınız. Şans sizin yanınızda olacak. Bazen doğru şeyleri yapmak, kazanmak ya da puan almak için yeterli olmuyor. Evet, bir diğer haberimiz e, Aslan başı çekiyor. Süper Lig'in üçüncü haftası geride kalırken e, şampiyon Galatasaray liderliğe oturmayı başardı. Oynadığı üç maçta iki galibiyet, bir beraberlik alan ve yedi puan toplayan Galatasaray aynı zamanda attığı sekiz golle ligin en çok gol atan takımı oldu.
Evet. Bitirim ikili sahne aldı. Umut Bulut, Burak Yılmaz Galatasaray'da şova başladı. Umut altıncı golünü atarken Burak da siftah yaptı. İki sezon önce Trabzonspor formasıyla yan yana fırtına gibi esen müthiş ikili artık gollerini Galatasaray için atıyor. Sarı Kırmızı ekibin yeni transferleri dün gece Bursaspor'a attıkları gollerle galibiyette büyük pay sahibi oldu. Evet, Galatasaray Manchester City'nin stoperinin işini bitirdi. E, Toure geliyor. otuz bir yaşındaki savunmacı bugün resmen açıklanacak. UEFA listesinde eklenecek olan Kolo Toure şok bir sakatlık geçiren Uflijuti'nin boşluğunu dolduracak. Aslan'ın bu transfer için İngiliz ekibine üç buçuk milyon, futbolcuya da iki buçuk milyon avro ödeyeceği belirtildi. Evet, bir diğer haber, Trabzonspor Gaziantep'e deplasmanda boyun eğip ilk yenilgisini aldı. Fırtına Antep'te çakıldı. Karadeniz ekibini yıkan golü elli ikide penaltıdan İbricic attı. UEFA Avrupa Ligi'ne sürpriz bir şekilde veda eden Trabzon, Gaziantep karşısında da büyük şok yaşadı. Bordo Maviller yirmi dört dakika on kişi kalan rakibi önünde etkisiz kalınca bir sıfır mağlup oldu. Evet, Trabzonspor yöneticiler Gaziantep'i ikna etti. İşte detay, iş detaylara kaldı. Serdar imzalıyor, takas gerçekleşiyor, Spara gidiyor. Forvet'e Mark Jonko, sağ beke ise Emerson'u transfer eden Bordo Mavililer, Serdar Kurtuluş'la da sahadaki sorunu çözüyor. Evet, Beşiktaş Alexis Romo için geri sayıma geçti. Yanıt bekliyor. Siyah beyaz yönetim uzun süredir Scott'ların izlediği Tagolo orta saha için üç milyon avro önerirken Fransızların iki gün içinde yanıt vermesi bekleniyor. Evet, bir diğer haber, Kocaman Christian tercihiyle ilgili eleştirilere yanıt verdi. Ayağıma kurşun sıkma, Fenerbahçe'nin hocasından çok çarpıcı benzetme. Evet, Aykut Kocaman Sivas'a götürmediği Brezilyalı oyuncu için son dönemde antrenman temposu düşük, kadroda olmamasının temel nedeni bu dedi. Evet, zorladı, yıkamadı. Güçlü rakibi karşısında etkili bir futbol sergileyen Kırmızı Beyazlılar son vuruşları yapamayınca yine bir puanla yetinmek zorunda kaldı. Sivasspor beraberliklerini bir yenisini daha ekledi. Geçen hafta Mersin İdman Yurdu ile üç üç berabere kalan Kırmızı Beyazlı ekip Fenerbahçe karşısında arzulu bir futbol sergilemesine karşı yine bir puan almaktan kurtulamadı. Evet, hazan mevsimi Fenerbahçe sezonun ikinci deplasmanında da galibiyetle tanışamadı. üç maçta beş puan aldı, dört puan kaybetti. E, Spartak'la Kadıköy'de berabere kalarak Devler Ligi'ne veda eden Fener, e, moral bulmak için gittiği Sivas'ta iyice demoralize oldu. İlk yarı iyi oynayan ancak e, gol atamayan Kanarya ikinci yarı etkisiz kalınca bir puana razı oldu ve liderliği Cimbom'a kaptırdı.
Evet, Alex linç ediliyor. Fenerbahçe'nin eski idari menajeri Volkan Ballı, Alex'in yalnızlaştırıldığını belirterek kendisine dört ay önce haber gönderip benimle görüşmemesini istemişler. Alex bir linç kampanyası ile karşı karşıya dedi. Alex'in Moskova'daki Spartak maçı sonrası Ballı'ya kulüp arkamda değil, bana zorla tweet'teki mesajı sildirdiler mesajı gönderdiği ileri sürülmüştü. Evet. Kafkaf tek attı. İzmir temsilcisi ilk yarı golsüz sona eren mücadelede elli beşinci dakikada Caner Ağca'nın golüyle kazanarak altın değerinde üç puan, üç puanı uzandı. Ev sahibi ekip ikinci haftada da galibiyetle tanışamadı. Evet, Şanlıurfa sıfır, Karşıyaka bir sonuç. Ve Torku Konya'yı rahat geçen ligin yeni ekibi liderliğe yükseldi. bin dört yüz altmış bir zirvede. P T T birinci Lig'in yeni takımlarından bin dört yüz altmış bir Trabzon evinde rakibini farklı yenerek ikinci haftada zirveye çıktı. Golleri Eren, Gökhan ve Yusuf attı. Evet, Necati Ateş Kırmızı Şimşeklere üç yıllık imza atacak. Ateş S S'in Eskişehirspor Teknik Direktörü Ersun Yanal, Necati'nin nokta transfer olduğunu dile getirdi. Resmi imzalar yarın atılacak. Evet, bir haberde on iki devden dev zafer. Belarus'a rövanşı vermeyen A Milli Basketbol takımımız İtalya maçı öncesi ilk üçü garantiledi. Evet, Belarus altmış iki, Türkiye doksan bir. E, Belarus'u deplasmanda da deviren on iki dev adam İtalya karşılaşması öncesi ilk üçü garantiledi. doksan bir altmış iki maçı hızla giren A millilerimiz özellikle pota altında etkili olunca devre yirmi sayı kırk dokuz yirmi dokuz öne geçti. Semih'in yirmi ve Kerem Gönlüm'ün on dört sayı attığı maçı kazanan devler çarşamba Kayseri'de İtalya'yı ağırlayacak. Evet, günün gazete manşetleri bugünlük bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.